Sperm morfolojisi dediğimiz şey genellikle tarih bizim tüp bebekte kullandığımız strict yani katı kurallara göre spermin şeklinin değerlendirilmesi. Sperm pekala normale yakın bir şekilde olabilir. Bu da ama ufak bir bozukluk vardır. Bu bizim için de morfoloji bozuk anlamına gelir. Tamamen garip şekilde olur bu da. Dolayısıyla sperm morfolojisindeki bozukluk dediğimiz zaman neyi kastettiğimizi, ne kadar bozuk olduğunu bilmek önemlidir. Çünkü hafif sperm morfoloji bozukluklarında gebelik spontan kendiliğinden veya tüp bebekte olabilmektedir. Bir de şu var. Sperm, milyonlarca spermden bahsediyoruz. Bizim morfoloji incelerken baktığımız spermlerin sayısı 100-200. Dolayısıyla burada sadece hiçbir normal sperm bulamamamız bir yerlerde normal sperm olmadığı anlamına gelmez. Dolayısıyla bununla aşılama pekala yapılabilir. Kendi kendine gebelik olabilir. Ancak genelde morfolojinin çok kötü olduğu durumlarda biz eğer hasta tüp bebeğe ihtiyaç duyuyorsa o zaman biz klasik tüp bebek değil mikroenjeksiyon yöntemini seçiyoruz. Bu tabi bilimsel yanı. Genellikle hastalar ciddi bir sperm morfoloji bozukluğu falan olduğu zaman etkilenmekte ve tüp bebeğe çok daha erken yönlendirilmektedirler.